Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Abstract Factory Design Pattern dersimizle karşınızdayız. Size bu design pattern'ı anlatacağım. Yalnız şimdi sizden ufak bir isteğim var. Abstract Factory Design Pattern soyut bir, çok soyut, yani diğer design pattern'lere nazaran bayağı soyut bir design pattern anlatımına sahip karşı tarafa açıklama olarak. O yüzden lütfen eğer izlemediyseniz bu dersi izlemeden önce abstraction prensibini anlattığımız videomuzu bir izleyin. Dependency inversion prensibini anlattığımız videoyu bir izleyin. Çünkü Abstract Factory Design Pattern'ini anlatırken buralara çok değineceğiz. Şimdi arkadaşlar, Abstract Factory Design Pattern Türkçe kelime anlamıyla da soyut fabrika. Yani soyutlama üzerine yoğunlaşmış bir fabrika deseni gibi düşünebileceğiniz bir yapı. Zaten tamamen Türkçesini çevirdim şu anda. Ve aslında birebir Türkçesi olsa da hani öyle yapmak istediği algoritmadan uzak bir anlam ifade etmiyor. Merak etmeyin. Türkçesi aslında yine çok mantıklı. Şimdi Abstract Factory Design Pattern şu şekilde bir senaryo ile karşılaştığınız zaman size güzel bir fayda sağlar ve standart çözüm getirir. Bizim sistemlerimizde sevgili arkadaşlar yaratmak istediğimiz nesnelerin familyaları, yani birbirlerine bağımlı olan nesneler elbet olacaktır büyük projelerde. Yani şöyle düşünün, biliyorsunuz ki biz bir proje tasarladığımız zaman nesne yönelimli programlamadayız. Yani nesneyi düşünmeden düşünemeyiz kodu. Ve nesne için neye ihtiyacımız var? Bir blueprint'e, bir taslağa, yani bir class'a ihtiyacımız var. Şimdi düşünün ki nesnelerim, bir sürü nesnem var ve dolayısıyla bunların tasarımı için bir sürü class'ım var ama bunların birbirleriyle ilişkili olduğunu fark ediyoruz. Birbirleriyle bağımlı olduğunu fark ediyoruz. Yani aynı familyada, aynı ailede olduklarını fark ediyoruz. Yani bir tanesinin varlığı diğerini etkiliyor veya bir tanesinin varlığı diğer bir nesneyle birlikte aynı ortamda bulunabilecek bir senaryo sunuyor size. Yani o nesne ve diğer düşündüğünüz nesneler aynı ortamın elemanları, aynı kümenin elemanları ve bunlardan bir tanesi bir şey yaptığı zaman başka bir tanesi ona yönelik bir tepki veriyor. Birbirlerine bu açıdan da bağımlılar. Hani kuantum dolanıklığı gibi, nasıl hani böyle kuantum dolanık parçacıkların bir tanesini ters yöne döndürürsünüz, diğeri hemen tepki verir. Onun gibi bağımlılar, yani dolanıklar birbirlerine, birbirleriyle böyle ilişki içerisindeler. Tabii ki bu ilişkiyi lütfen bir veri tabanı tablo ilişkisi gibi algılamayın. Birbirleriyle nesnel ilişki içerisindeler. Yani aynı business logic'te, aynı iş İş mantığında, iş mantığı ve iş eylemlerinde öyle birisinin yaptığı bir şey diğerini bir yandan etkiliyor yani. Yani kelebek etkisi gibi düşünün. Bir yerden bir çakıl taşı attığınızda nasıl başka bir yerde elbet bir etki yaratır. Bunun gibi sistem içerisinde olan familyaları biz tightly coupled, yani sıkı sıkıya bağımlı olmamak için elle yönetmek istemeyiz. Adapte olabilsin isteriz projeler, esneyebilsin isteriz ve bu esneklik bizim elimizden kaçmadan bu esnekliği sürdürebilecek şekilde bu nesnelerin bir üretici tarafından yaratılmasını isteriz. Yani deriz ki hakimiyeti sen bana verme çünkü ben manuel bir instance'lama, manuel bir nesne yaratma uygularsam olaylar hem sıkı sıkıya bağlı hale gelir, hem inversion'ı bozarım, dependency inversion'ı bozarım, hem de yani soyutlama yapmadığım için çok somutla çalışırım, design pattern'i bozarım, yani esprisi gider. Sen bu soyutlama halinde benim esnekliğimi koruyarak bana bir üretici oluştur. Benden sadece bir girdi al ve benim isteğime göre üretmen gereken nesnelerin familyasını algıla ve o familyadaki nesneleri kendin sun direkt sisteme. Hiç beni uğraştırma. Ben uğraşmayayım yani. Efendime söyleyeyim, bir familyada işte böyle ben bu bir familyanın içerisinde onu da instance'layayım, bunu da instance'layayım. Aa, bu da bu ailedenmiş diyeyim, onu da instance'layayım. Aa, bu da bu ailedenmiş diyeyim, onu da instance'layayım, onu da yapayım, bunu da yapayım gibi bir sistem yarattırma bana. Bunu benim yazdığım matematiğe göre sen yarat. Yani soyut bir fabrika yarat bana diyorsunuz.